Can't get no sleep.
Hello guys.
Güvendiğin inandığın İslam abin akıl hocan da kız arkadaşını başka kızlarla konuşarak aldatmış, akıl almaya devam et aptal herif.
Yine başladı. Yine başladım. Lan Ahmet. Kanka buna küfür edebilir miyim ya? Güzel. Güzel. Şu an yok. Bak beni ezebilirdi. Ezmedi. Adam. Arabadan in sen de geldi aşağı. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı. Yavaş yavaş dön. Öyle yani mesela o Ankara havası gibi. <laughs> Ha siktir lan. Nasıl bildin oğlum sen?
Ay aşık oldum inanmıyorum. Yolda kaldı arabam.
Sen ne Agofe prensesi gibi buraya mı girdin amına koyayım? Onun çıkayım.
Ay aşık oldum inanmıyorum.
Sağ şunu. Seni vurmayacağım bu arada, tamam mı? Bekle. Ha burada bekle. Haritalar çok güzel, çok hoşuma gitti. La dur dur. Kimse güvenmiyor ki amına koyayım. Güvenen herhalde bir anam kaldı geri. Bu daireye girilmemiş. Muhammed bana güvenmemeliydin.
Yoluna, meşk yoluna, değer mi sebepsizken ayrılığa?
Tamam. Hadi bakalım. Bu kimin? Duruyor duruyor bir şey atıyor amına. Yani bunu alayım ya. Ha büyük ihtimal çok adam var. Muhammedciğim öpüyorum seni. Keşke isminci olsan.
Ulan fıttırık. Lan normalde seni vurmazdım da şu an çok tirardım. Yerine geçsene vuracağım dedim oğlum. Tamam yanlış anlama. Onu sikeyim ne biçim şöyle görmüş lan buraya. Sen var ya sen. Seni o bıldırlarını yerim ha. Adam adam. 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 Buradan go to the alan. Don't. Ne lan bu? La kızlar böyle götüne bir yerine yapıyor. Don't stop mıydı? Neydi o? Lütfen durmanın İngilizcesi ne? Ha, don't stop. Buraya girmeyeceğim. Ha buraya girme de enemi giriyor. Çok gittim, çok gittim, çok gittim. Oh, çok güzel. Ya şimdi Zerzok'a girdim. Kesin öldüm amına. Ya bu amına kodumun Zerzok'unu buraya niye atıyor ki bu? Alanın ben sözü bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha bu daireleri bu arada girilmemiş. Biri arkamdan görüyor buraya. Bizim bebelerden biri öldü. Ya benim elim alır onu ya. Benim elim alır onu. Benim elim alır onu. Benim elim alır onu. Bu da korku filmi gibi amına. Ne olursa olsun al zamanı. Ya çok tirat zamanı. Hacı vura vura gideceğim ama. Ha buraya böyle düşmesi lazım. Sıkmışım adamın amına koyayım. Kralı gelsin bir alamaz. Tam buraya. Nerede bu amına kodumu drop'u? Bu şaka mı bu? Vay ananı sikeyim ya. Oğlum drop gözümün önünden biri aldı sırtları götürdü amına koyayım. Gene ama aşağı aşağı indi. Vay ananı sikeyim ya. Yok. Drop yok amına koyayım. <laughs> Drop yok. Çok büyük fight var burada. Oysa ki çok hevesliydim.
Ya da bu dairenin oraya bir yere düştü. Aha buldum lan buldum. Yes baby boys. Kimse alamaz oğlum. Orospu çocuğu. Ya kanka bu drop'un hepsi boş ya. Ben bu anasını siktiğimi çocuğunu bulacağım şimdi. Oğlum fazla uzaklaşmış olamaz. Benze burada bir yerde o. Ha burada bir araba var. Oğlum adam burada bir yerde bu arada. Bu kesinlikle burada bir yerde.
Abi sen drop getirdik anasını.
Drop'u getirdik, drop'u getirdik.
Ya abi.
Ya sen mi aldın kanka ya? Oğlum yapma ya.
Ya abi drop'u getirdik sana ya.
Ya oğlum.
Yaptığın iş mi ya?
Ben nereden bileyim kankam? Ben sen benim en sevdiğim kanka. Seni kere bacısını siktim ya.
Hadi Allah'a emanet.
Neyse enti.
Abi o zaman şunu dinlemen lazım.
Babam dadaş, annem Alaman, pembe karbon kaplı araba ve çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt yemin yaradan.
Cebini avlar saatin parlar, köpekler avlarmaz çok gaddar. Boxer Kelvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var.
Kaskı değiştireceğim.
Kapandı tezgah çoktan cano onlar. Destek çektim, bitti kardeşlik.
Baktım beyaz camlarda film, fragman bittiyse çekelim film.
Mermi kalmadı şey.
Benim artık ben kayarım. Bu rapçiler harbiden de kel hep o yüzden ben de.
Size gel. Ha var ya şuraya üzerim. İnşallah elim yoktur ha. Ha inşallah. Benze var ama. Ya oğlum senin ben yollarını sikeceğim buna. Ne cadde mi buraya yarra?
Yalamak ister misiniz?
Niye yanacağım oğlum? Ne biçim konuşuyorsun ya? Ne yalamak ister misiniz? Ya sen dondurmacısın amına koydum bana. Ne yarar üstüne mi koyacaksın? Ya kalk siktir üstüne siktir et. Ah! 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 Ya oğlum ya. Vay ananı sikeyim ya. Ne koyacağım ya? Lan vallahi görmedim ya. Basma konuyu amına kodumun sala.
İster tüket, ister öldür, yüreğin nasılsa çoktur, alıp götürsünler beni, hiç sevmedim bu alemi, her gün talan,
Lan lan lan. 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 Ananı sikeyim Şazım.
Var 14 ayar.
Saç oynayalım. Ne lan ne lan ne ne?
Zaten ben de kar koymadım, lazım derdime Yapma kız Fatma, zaten ben de kar koymadım, lazım derdime dem.
Ya oğlum.
Kızlar Fatma, sevdim Fatma.
Gerçekten saygılar. Bakalım. Ha. Ben. Abo.
Oğlum burada enemy olabilir bu arada. Beni öyle bir yere getirdin ki. Burada nasıl enemy olmayacak ben onu anlamadım. Benim burada çatı çatı sikerler oğlum. Kanka sok enemy var ya.
Gel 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 gel. Loot vereceğim sana. Loot verecektim ben sana. Sen ne bana böyle kötülük yapıyorsun bak.
Kanka vallahi tren. Tren bak bu tren. Yoksa vurmazdım vallahi vurmazdım.
Sen çok kötü.
Lan oğlum trendim diyorum ya bir dur. Bir dur. Bir dur. Nerede ateş o amına kodumun oğlu? Ben şimdi bulup sikeceğim onu. Adam böyle göremiyor ki. Nerede kanka? Ah! Tamam ben körüm var ben nerede göreceğim onu? Amına koyayım dairesi 4x yok mu ya? Yok oğlum adamı göremedim ki. Sen nasıl gördün ben onu anlamadım.
Aha.
Hoş geldin İslam. Buraya doğru gel.
Gene ne oldu? Nereye geleceğim?
İslam Bey.
Ne?
Beni eski firavundan çağırdılar.
<laughs> Nasıl belada?
Başınız beladaymış. Ben sizi korumaya geldim. Sakın heyecan yapmayın. Beni göremezsin. Beni duyamazsın.
Niye?
Ha, duyabilirsin de ama beni göremezsin. Ben belki de yerin altından veya yüksekten beni göremezsin. Bir canın sıkıldığı zaman veya dara düştüğü zaman beni şey yap yani. Firavun de ben geleceğim, tamam. Tamam.
Tamam.
Şey sağa soluna çok bakma İslam'ım. Camlara falan sakın bakma. Ben gökyüzündeyim.
Tamam.
Tamam.
Yukarıdasın. Haha.
Tamam. Şimdi yere doğru bak.
Tamam.
Yere doğru bak.
Tamam. Ulan anasını sikeceğim vardı. Amın onu gördüm, amın onu gördüm. Anam amına anasını amına onu buraya bir vuramaz ki beni. Baba baba pizza var. Geri be. Ha böyle geziyorsun ha. Tamam. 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 İyisin. İyisin. Bunu kayda al. Bunu kayda al, iyisin. Orospu sözü gitmiş. Filmi izlemiş gelmiş anasını siktiğim. Bir de attı buraya smoke'ı niye? Bir de attı üstüne flash'ık. Niye? Sonra bir tane daha attı niye? Double üstüne double görüyor burayı niye? Adamı gördüm. Vay vay vay. Ya. Ananı sikeyim ya. Daha da vuramam.
Tamam abi. İslam abi.
Efendim canım ha.
Bu oyunu winleyeceğiz abi. Rahat ol.
Tamam.
Ben de. Vurma yeter abi. Üstündeyim, seni koruyacağım sadece.
Tamam. Ha bunu ben bir sikeyim de geçeyim onun dairesini. Ha burada mavi Ya buraya smoke mi görüyor.
Tamam abi. Bırak ben. Bırak ben.
Ne oluyor? Amını çıkartmam var buraya. Versene bak kafayı bir.
İslam abi ben vurayım mı abi bırakırsa.
Tut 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 tut. Şşşş. Şşş.
Klavye sesi çıkarma bir dur.
Tamam, özür dilerim abi. Smoke'u ben atıyorum abi.
Tamam.
Abi seni çok seviyorum vallahi. Adamsın.
Amına kodumun sözü göstermiyor ki. Ana solda mı sağda mı belli de değil. Amına koduma. Oğlum sende ne smoke bir sürü var herhalde amına.
Çok var abi ya.
Ha dur. Şşş, ses çıkarma. Oğlum adam mı girdi lan buraya?
Sus lan.
Abi sus.
Tabii oğlum, adam gibi.
Neredesin lan yarram?
Ya bu çocuğa!
Böyle sikire gibi bağırıyorsun, çok hoşuma gidiyor. Beni azdırıyorsun, yapma.
Adamı vursana amına koyayım ya.
Şşş. Mal. Oğlum burada öyle salak sen misin?
Bak şaka yapıyorum ya. Kanka pardon abicim, evet.
Öyle yere bak amına. Bu ne lan?
Dünyanın en iyi şarkısı abi, babam düğünde bunu açmış biliyor musun?
Oğlum gösterme ölmüş olabilir vardı ha. Aa, gördüm onu. İyisin. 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 Gelme buraya. Buraya gelme. Tamam. Tamam şimdi üçten yere doğru saysana. Aynı yere pik atarsa kafasını direkt lak diye vuracağım. 1 2. Atmıyor şu amına kodumun ötle. Bak atsın anasını sikeceğim onu.
İslam'ım.
Gene ne?
Sıkıntı ya.
Ya oğlum dikkatimi dağıtma bebe. Ya o... Şu an yere değilsen yere nereden geldin amına koyayım?
Ben gökyüzündeyim Yusuf. Beni göremezsin Yusuf ama ben buradayım. Beni duyabilirsin.
Tamam. Sen niye geldin ki? Ben niye kurtarmaya benim ihtiyacım yok ki?
İslam Bey beni firavunlar gönderdi.
Adam benim anamı sikti, anamı bir sus!
Sıkıntıdaymışsın. Sıkıntı ya.
Sen kimlerdensin?
İslam Bey beni firavunlar gönderdi.
Tamam sen kimleri, hangi firavunlardan?
Normalde protokolde benim böyle konuşmamam lazım. İslam Bey sizin götünüzden sikilli iddiası mevcut fakat ben sizin için buradayım. Beni firavunlar gönderdi.
Lan oğlum sen kimlerdensin?
Sizin İslam fazla sorgulama.
Ulan oğlum Tutankamon.
Fazla sorgulama, ben senin için buradayım.
Belki Tutankamon'un akrabası, halasını falan bir şey.
İslam Bey arabaya bin dağlarına git.
Lan gideceğim mi buraya bir adam daha geldi. Ben burada beni sikerler. Orospu sözü oğlum, adam iyili. Bu adam iyili. Bu adam iyili.
O adam ile değil İso. O adam senin götünü sikmek isteyen adam İso.
Nereden biliyorsun?
Ben bunun farkındayım. Ben senin için buradayım. Şu an almaya gitmelisin İso.
Nasıl yani?
Giderken beni de alsana ya. Amına koyayım, beni de vuracaklar. Gel beni oraya doğru.
Ben seni şu an alamam.
Come on.
La kanki üst kattaki komşu senin mekit var mı lan? Kanka senin mekit var mı mekit? Öldü mü lan o? Herhal ölmüş amına koyayım. Aa dur. Hemen dışarıdaki adam da vardı amına koyayım. Şimdi şöyle aklıma ha.
İslam Bey'i öldüremezsiniz. Ananızı sikerim lan. Ya gel şu arabaya artık. Hello man.
Yarrak! Yarrak seni ha, beni öldüreceksin. Ulan Black Kids. Senin ben ananı sikeyim. Ha bu işe...